Sevgili oğlum, bir gün aynaya baktığında gözlerinde yılların izlerini göreceksin. O gün geldiğinde beni yaşlanmış, güçsüz ve belki de bazı davranışlarımda mantıksız bulacaksın. O zaman bana biraz zaman ve sabır ver. Beni anla, çünkü ben de yıllar önce senin ilk adımlarını, ilk sözlerini sabırla bekledim. Ellerim titrerken yemeğim göğsüme döküldüğünde, kıyafetlerimi tek başıma giymekte zorlandığımda lütfen bana yardım et. Hatırla, sen küçücük ellerinle kaşığı tutmayı öğrenirken ben sabırla seni izledim ve yönlendirdim. Şimdi ise sıra sende. Eğer aynı hikayeleri tekrar tekrar anlatırsam beni yargılama. Belki de o an geçmişe tutunuyorum. Hatıralarımın içinde kayboluyorum. Küçükken her gece sana masallar anlatırken nasıl keyifle dinlediğini unutma. Şimdi beni de aynı sabırla dinle. Çünkü kelimelerimin arkasında sana anlatmak istediğim sevgim var. Artık saçlarım ağarmış, ellerim buruşmuş olabilir. Belki eskisi gibi şık giyinemiyor ya da hoş kokmuyorum. Ama unutma ki bu eller seni her gün pırıl pırıl giydirdi. Bu kollar seni en güzel kokularla sardı. Eğer teknoloji veya yeni neslin işlerini anlamadığımı görürsen benimle alay etme. Elimden tut, bana bildiklerini öğret. Sen benim gözüm ve aklım ol ki kaçırdıklarımı yakalayabileyim. Sana hayatla nasıl başa çıkacağını öğreten benim. Bugün bana nasıl yardım edebileceğini düşün. Hafızam zayıfladığında veya konuşmam yavaşladığında lütfen bana sabırla yaklaş. Benim için en büyük mutluluk şu an seninle konuşmak. Sadece ihtiyacım olan yerde bana yardım et. Hala ne istediğimi biliyorum. Yatağa uzandığımda, gecenin sessizliği çöktüğünde bazen çocukluğumun o masum korkuları geri gelir. Karanlık beni yine yutar gibi olur. Yalnızlık ruhumu sarar. O anlarda yanıma gelip elimi tutman, alnıma bir öpücük kondurman, yanındayım baba demen bütün korkularımı siler süpürür.